Del alalım, del alalım, peşirini del alalım. Es çadıkım, tebin akım, peşirini del alalım. Hev alalım, hev alalım, çadıkım, Del ol yolun, del ol yolun, peşirini del ol yolun. Kudadı çem tebir nakım peşirini del ol olanın, hev olanın, olanın. Kudadı çem tebir lakın, peşirini hev olanın. Delal yaman, delal yaman, pişirini delal yaman, kudadı çim te bir nakım, pişirini yaman. Hev olamın, hev olamın, pişirini hev olamın, kudadı çim bir nakım, hev olamın.